Cumhuriyet Halk Partisi, Türkiye İşçi Partisi, Saadet Partisi, Gelecek Partisi, Deva Partisi, Demokrat Parti ve E M E P on altı Ağustos Cuma günü Anayasa Mahkemesi'nin Can Atalay kararının okunması için Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni olağanüstü toplantıya çağırmıştı. Milliyetçi Hareket Partisi toplantıya katılmayacağını açıkladı. Milliyetçi Hareket Partisi'nin açıklamasında bilindiği üzere Türkiye Büyük Millet Meclisi, Can Atalay hakkında Anayasa Mahkemesi'nce verilen kararın görüşülmeye açılması için Cumhuriyet Halk Partisi tarafından on altı Ağustos günü saat on dörtte olağanüstü toplantıya çağrılmıştır. Bir milli güvenlik sorunu olarak gördüğümüz Anayasa Mahkemesi kararları hakkında partimizin görüşü daima açık ve net olmuş, verilen kararlar Türk hukuk sistemine sürülmüş kara bir leke olarak görülmüştür. Anayasa Mahkemesi yetki alanının dışına çıkarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ve diğer yüksek yargıya parmak sallamaya devam etmektedir. Bizce teröriste hak ihlali kararı veren bir mahkeme, Türk milletinin mahkemesi olamaz. Bunun adına da adalet denilemez denildi.